De portakal dizi. Evet, marketimizin ne takıldı? Sucuklu mandalina. Ee, kekikler koymuşum. Karadut koymuşum. Kek koymuşum. Az zeytinyağı, dondurma, tuz yemiş. Kendisi lezzet. Ketçap döküyorum. Aa, tuz koymuş. Güzel. Üzerine reçel koyuyorum. I'm Üzerine ketçap koyuyorum üstüne. O şu nöbetçi dolmasını istemedi. Ünlülerin renklisi tatlı tatlı. Evet, dünyanın marka. Mandalina koyuyorum. Sebzeler ve baharatlı mandalina koyuyorum üstüne. O şöyle ne yaptım? Kekikli naneli hı. Mandalina koyuyorum üstüne. O bacın geldiğinden doldu. Ünlülüğün iyisi. Ay. Bakar mısın şuna?
Ne bu?
<laughs>
Mandalinalı tatlı mı? Ne bu? Dur oğlum ya.
Siyah.